Burada da çok araba var bu arada. Bugün günlerde salı günü arkadaşlar.
Yarın çarşamba.
<laughs> Sen BİM'e gir, ben seni bekliyorum. Evet, şöyle size söyleyeyim. Daha önce burası şu karşı tarafa salı pazarı eskide kaldırdılar. İleri gitti arkadaşlar. Ee, şu A yüz bir orada çarşımız ama şu e, bina arka tarafta kalıyor ileride. Bu daireler ikisi de çok uzak değil arkadaşlar. İkisi de eski daire. Yani yeri falan güzel, merkeze yakın. Burası manzara burası. Karşısı gösteriyor. Şu bina yan tarafta ama okul var. Okul ama arkasında da daireler orada arkadaşlar. Arkadaşlar dairemiz şu iki tane var. Şu arka tarafta şurası var ya, şöyle göstereyim. Şu arka tarafta daire. Biz oraya gideceğiz şu an. Bakalım burası A yüz bir burada. Market burada. BİM karşıda. BİM arka tarafta, dairemiz orada. Bu boş arsa gördün mü? Boş arsa burada böyle gelirsin arkadaşlar. Pazar yere yakın. Arkadaşlar merhaba, ben Bekir Aba. Kanalımıza hoş geldin. Bugün yepyeni bir dairemizi çekiyorum arkadaşlar. Dairemiz de iki artı bir eski bir daire. Sobalı bir daire. üç tane balkonlu bir daire. Tanımı yapacağım size arkadaşlar. Dairemiz güzel. Yani konumu güzel, yeri güzel, merkeze yakın. Altında depo var, kömürlük var. Hani size nasıl anlatayım? Kömürlük yeri herkes ayrı ayrı bölüm bölüm yapmış arkadaşlar. Tabii eskide doğal gaz değilmiş, kömürlüymüş. Şimdi apartman herkes kendine doğal gaz çekmiş. Burada bir iki tane apartmanda doğal gaz yok, sobalı arkadaşlar. Geri kalan hepsi de doğal gaz var arkadaşlar. Arkadaşlar daire, dairemiz iki artı bir, üç tane balkonlu. Beğenirse Balkonun da metrekaresi bir tanesi bayağı büyük, ferah ferah. Hani masa koyduğu zaman güzel bir kahvaltı yapılır burada. İnşallah beğenmiş arkadaşlar. Kanalımıza abone olursa sevinirim. Hadi dairemize geçelim. Görüşmek üzere.
Oo, burada burası biliyor valla.
Arkadaşlar dairemize geldi. Şöyle daire ilk baş salonda başlıyorum bu arada. Şöyle salonu görün arkadaşlar.
Fazla geldi ya.
Evet, salon bu arada büyük. Şöyle salonu göstereyim. İki tane cam var bu arada salonda. Birinci kat yüksek zemin, altında depo var. Parkesi yok arkadaşlar. Tabi boyama yapılmış. Bunlar dolaplar kalacak bu arada. Şöyle balkon. Balkonun büyük arkadaşlar. Şöyle balkona baktığı zaman balkonun büyük. Bunda üç tane balkon var bu arada arkadaşlar. Tek tek göstereceğim şimdi size. Camlar sağlam bu arada.
Tek canlar.
Tabii karşıda bina var. Bu arada karşıda pislikler, o pislik at, atacak ya bu arada. Ee, belediye gittim, belediye söyledi, belediye atmadım onları ama e, bir araba tutacağım, getireceğim, atacağım onu. Avizeler yok bu arada. Avize yerin sahibi kim alırsa takacak avize. Şöyle yukarıda köpükler takmamışlar. Bunda masraf var arkadaşlar. Bak görünmüş. Normalde köpük olması lazım. Bunlar görünmeyecek. Arkadaşlar bir odamız burada şu an. Şöyle göstereyim. Gene tavanlarda değişmesi lazım. Bu şekilde arkadaşlar. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Kapılar güzel ama kapılar tabi zımparaması lazım. Bir zımpara yapacak, bir boya yapacak, bir şey kalmaz kapıda. Tabi fiyata uygun bu arada arkadaşlar. Birinci kat yaşlı insana uygun bu arada. Şöyle bu tarafa geldiği zaman burası çamaşır makinesi yeri yapmışlar. Şöyle bir gizli bir şey yapmışlar. Banyoda tabi ışıklar yanmıyor. Ha, yanıyor. Şöyle banyo göstereyim size. Banyo masraf var. Burası açık kalmış. Perde takıyor orada, aşağı salıyor. Kapılar çürümüş, bu kapılar görüyor musun arkadaşlar? Bunları değiştirmesi lazım.
Ama sol tarafta yatak odası bu arada. Yatak odası güzel. Metrekaresi güzel. Bu, bunlar içeride kalacak bu arada. Kim alırsa ona kalıyor. Ben yanlış olmasa kalacak bunlar. Yanlış olmasa. Yanlış bilgi bu. Ha, bu arada burada bir tane balkon var. Şöyle balkonu kapatmış bu şekilde. Bu camlar eski camlar. Bunlar ben olsa ben çıkartırım. Görüyor musun? Bunu ahşap çürümüş. Bu balkonu kaldırırım. O da birleştiririm. Şimdi arkadaşlar şöyle dairemiz çektim iyice. Net gözüküyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar yorum attı. Hani yorum atsa ben beğenmedim arkadaşlar. Yorum yazabilirsin. Abone olsa sevinirim. İşimizi kapatalım. Şimdi hol. Burada bir holum var. Hemen holu sağ tarafta bir tane tuvalet var bu arada arkadaşlar. Ha şöyle tek, burada tek bir tuvalet var. Ha, iki tane tuvalet yok. Tabii bu da bunlar düşmüş bu arada. Şöyle göstereyim. Bunları yapması lazım. Camlar kapalı, hava almıyor. Kapı çelik kapı bu arada. Şöyle göstereyim. Bu ayakkabı bir şey yapmışlar burada. Gene sağ tarafta şöyle bir mutfak yapmışlar. Tabii mutfak değil, çürümüş arkadaşlar. Üst kat sağlam gözüküyor. Üst kat oldu mu? Şöyle sağlam arkadaşlar. Alt katı şöyle arkadaşlar. Buraya bir tane mermer gelecek. Mermer güzel bir mermer burada. Güzel bir mermer yapacak. Mermer çöpe atacak. Güzel bir tezgah yapacak. Hani çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hepsi alta yapacak. Giderler yapacak. Buzdolabı buraya gelecek bu arada. Hani burada bir tane daha cam var. Şöyle. Bu cam boş tutuyor şu anda. Bak bunlar bu boş. Bunlar eski şeyler. Çok. Kapılar bunlar ben olsa çöpe atarım. Bunda tabi burada cam var. Hani buraya birleştirin bu arada arkadaşlar. Bu ev sobalı. Mutfak nasıl yapmışlar? Bu şekilde arkadaşlar. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Videomuz sonu geldi bu arada. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu hafta videomuzu çekti arkadaşlar. İnşallah daire beğenmişsiniz. Beğense çok sevinirim. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Metrekare de bu arada yüz yirmi var bu arada. yüz yirmi var. Yanlış olmazsa net metrekaresi bilmiyorum. Bana yüz yirmi dediler. Ben de o oyun söylüyorum. üç tane balkonlu. Şöyle kapı, çelik kapı bu.
Daire şurası arkadaşlar. Şöyle yan tarafı boş. Şöyle boşluğa bakıyor. Tabi dış cephesi yapılmamış. Bu pislikleri bu ara atacak arkadaşlar. Birinci kat bu. Kaç katlı binamış? Şöyle. bir, iki, üç, üç, dört katlı bina arkadaşlar. Ön tarafa bakma, arka tarafa bakıyor bu arada.